Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet. O gün geldi, o gün geldi. Aylardır beklediğimiz Met Gala olsa da Sezin Karameşe bunu yorumlasa dediğiniz ki bu konuda gerçek şaka yapmadığım nadir cümlelerden bir tanesi. Herhangi bir gala olsun, herhangi bir ödül töreni olsun ama en çok da Met Gala olsun. Başta gelen isim kimdir? Sezin Karameşe. Çünkü neden? Biliyorsunuz ki ben başbuğ, üsteğmen, moda eleştirmeni, YouTuber, yazar, moda dehası, moda gurmesi Sezin Erkek ben. O yüzden. Tabii ki bunu mukbang eşliğinde yapıyoruz. Bizim artık bir kanalımızın konsepti. Size ne yiyeyim diye sordum ve herkes genellikle burrito yememi söyledi tuhaf bir şekilde. Ben burrito yemiştim mukbang yaptığımız için ben onu taco ile değiştirdim ve bugün Ranchero'dan takomuz var. Şimdi önce ben bir çıkartayım. Umarım soğumamıştır çünkü eve servis olmadığı için Ranchero'nun gidip kendim yaptırdım. Oradaki servis gibi değil tabii. Ha, ben hangisinden söyledim biliyor musunuz? Taco Fuertes söyledim ben. Etli. Kıymalı ya da tavuklu da sipariş edebilirsiniz. Ben etli sipariş ettim. Açabilirsem umarım. Ben yemeği açarken Met Gala'nın bu seneki o zaman şeyinden bahsedelim. Temasından. Sleeping Beauties Reawakening Fashion. Tabii ben burada hiçbir şey anlamadım. Ben genelde zaten hiçbir temadan <laughs> anlamıyorum. Sadece bu sene yeryüzü, dünya falan onunla alakalı bir şeyler olduğunu anladım. Yani gökyüzüdür, yeryüzüdür, hava, toprak bir şeyler falan, hani bu tarz böyle bu içerikli bir şey olacaktı. Tema olacaktı. Herkes çiçekli giymiş ve tabii ki ben de Met Gala'ya özel olarak çiçekli elbise giydim. Boydan göremiyorsun ama şöyle çok tatlı bir elbise. Tabii ki galamızın konseptine uymazsak olmaz diyorum. Minicik bir hal almış. Neyse, genel olarak ben açarken hala konuşmaya devam ediyorum. Bu sene benim beklediğim isimler vardı. Tabii ki ve tabii ki Justin ve Hailey'nin gelmesini çok bekledim. Hatta Met Gala'da Hailey hamileliğini belki açıklar falan diye bekledim. Ben Hailey'nin hamile olduğuna inanmıyorum bu arada. <laughs> İnanmak istemiyorum. İkinci takomuz. Üçlü geliyor bu bu arada. Ben söylemedim. Öküz değilim yani. Böyleydi menü. Bir de ben iki tane koların mısır ezmesi gibi bir şeyler var. İsmini unuttum şu an. Mısır'ın İspanyolcası işte. Ben çok seviyorum onu. Dedim ondan da ekstra bir tane verir misiniz dedim. İki tane vermişler. Teşekkür ederim. Evet, bir de ice şeftalimiz var yanımızda. Şimdi başlamadan önce ben bir ısırık, bir kıtırık almak çok isterim açık konuşmam gerekirse. Çok güzel. Okey. Hazırım, başlayabiliriz artık. Evet, ilk ünlümüz Zendaya. Zendaya zaten her Met Gala'da herhangi bir ödül töreninde mutlaka yer ediniyor zaten. Bu gece ev sahiplerinden biri de Zendaya'ymış. Bu arada ben Met Gala'lar ev sahipleri olduğunu bilmiyordum. Birkaç isim daha vardı da Zendaya'yı <laughs> hatırlıyorum sadece. Sanıyorum iki kostüm giydi. Çünkü bir tane böyle gördüm, bir de aşağılarda bir tane daha var. Bunu da yemesi çok zor. Kamerada seçilecek yemek değil. Neyse. Kafasındaki çiçek demeti hakkında herhangi bir şey söyleyecek mi? Mesela bak, kafaya çiçek konulması okey. Çok güzel. Ben de çok isterdim. Bence mükemmel bir fikir. Ama bir buket var kafasında. Yani sarılı bir buket. Şimdi bu benim için bir moda mıdır? Hani Üsteğmen moda gurmesi Sezin Erkek tarafından onayından geçmiş midir? Emin değilim. Hani ben kafamda bir çelenkle gezmek istemeyebilirdim. Ya ben çok anlayamadım. Bu benim biraz moda anlayışımın üstüne kalmış. Ya biraz kafadan yemiş gibi, hani kafasına fırlatmış gibi duruyor. Farklı bir moda anlayışı diyebilirim. Sezin Erkek tarzına çok uymuyor.
Elbisesi yani güzel. Daha çok kafasındaki dikkat çektiği için ben elbiseye çok bakamadım açıkçası. Ama kafasındakiyle öyle bir uyumlu ki sırıtmıyor yani, bu ne giymiş demiyorsun. Genelde kafasındakine bakıyorsun çünkü. Sizde de öyle olmadı mı? Kumaşın şeyini de beğenmedim. Böyle bir yalan dünyadaki Selahattin'in takım elbisesinin kumaşına benziyor. Anlatabildim mi? Benim üstün moda bilgileri bu kadar. Yani beğenmedim. Üstünde bir de nakış işlemeli bir şeyler falan. Ya beğenmedim ben elbisesini. Ben Zendaya'yı beğenmedim galiba ya. Ben çok konuşmayacağım. Givenchy giymiş. Geldik ikinci sırada bir erkek var. Bir erkekle devam ediyoruz. Bad Bunny var. Ben Bad Bunny'yi özellikle başlara da almak istedim. Çünkü mükemmel giyinmiş. Bakın şimdi çiçek böcek temalı bir şey ya. Ben beklerim ki erkeklerden. Herkes öyle beklemiştir. Takım elbise. Şurasına bir tane çiçek iliştirmek. Ki öyle yapan çok kişi vardı gördüm dolanırken de. Şu adama bir bakar mısınız? İnanılmaz. Bak baştan aşağı bak. O kafasındaki şapka müthiş. Takım elbisesi falan her şeyiyle bakın detaylı bakın. Ayakkabısı hariç bu arada ona girmek istemiyorum ama herkes hata yapar. Kırmızı çizgiler olmasaymış da olurmuş, o biraz gereksiz. Ya da yok ya, o güzel. Tamam, bayıldım. Yani ceketindeki detaylara da bayıldım. Bakın detaylı bakarsanız önünde yine çiçekler var, kafasında çiçekler var. Bir erkek için giyilebilecek en iyi konseptteki bence kıyafet buydu. Bilmiyorum daha iyisi var mıydı hatırlamıyorum ama ben çok beğendim gerçekten. Margiela mı ne öyle bir şey giydirmiş. Ben çok ilgilenmiyorum. Benim için önemli olan Sezin Erkek markasıdır. Ama ayakta alkışlıyorum. Ayakta alkışlıyorum. Çok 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 iyi. Jennifer Lopez hiç ilgimi çekmeyen bir kadın. Yani <laughs> eskiden bu kadar popüler olup şu anda tamamen düşmesi ki bu ilk defa başımıza gelen bir şey değil. Yeni sanatçılar çıktıkça eskiler biraz daha unutuluyor. Yani Jennifer Lopez bir markadır ve bir ikondur. Yani ona bir şey demiyorum ama Schiaparelli gibi bir şey giymiş. Ben ilgilenmiyorum Sezin Erkek markası olmadığı sürece. Bu kıyafette doğayla alakalı ne isim geliyor abi? Yıldızları mı? Bu tamamıyla benim yorumum. Çünkü bir bahçe, bir şeye, gökyüzü, yeryüzü, deniz, su bir şeye benzetemedim. Gökyüzü olabilir. Doğruysa ama o da ben zorluyor da olabilirim şu an bir şeye benzetmek için. Çok basit ya. Ben konsepte çok uygun bulmadım ya da anlayamadım yani ne olduğunu. Tabii ki güzel olmuş ama herhangi bir törene de bunu giyerdi yani. Anladın mı? Met Gala kıyafeti olduğunu düşünmüyorum. Bunun daha böyle yine başka bir şey olduğunu düşünüyorum. <laughs> Örnek veremedim. Ama Met Gala'ya bence bu değil. Bir de ayakkabıları tamam rengi falan çok güzel olmuş da çok böyle babaanne ayakkabısı falan gibi geldi. Bir de çantası fazla büyük geldi. Biraz daha bir tık daha küçük bir şey olabilir. Ya güzel görünüyor da yani. Ne işte makyajı falan çok güzel olmuş. Gigi Hadid'e geldi. Thom Browne and Chopard gibi bir şey giymiş. Gigi'yi ben sanıyorum ki beğendim galiba. Çok emin değilim. Biraz düşünmem gerek. Makyajını ve saçını çok beğendim öncelikle. Bence elbisesi de çok şık ve elbisenin olayının bu olduğunu farkındayım ama sınırlar var ya, siyah çizgiler, sınırlar. O beni biraz rahatsız etti. Ya da yeşil ve sarının ya da yeşil tonlarını beğenmedim. Elbisesinde şu gül ve yapraklar var ya, o taraflar. Sanırım renkle alakalı bir sıkıntım var. Yani renksel bir sıkıntı yoksa elbise çok güzel bence. Üst tarafı, aşağısındaki etek kısmı yani bayıldım. Ben böyle bir şey net giyerdim. Sadece sanıyorum renklerle alakalı bir problemim var. Renkleri beğenmedim yani.
Bir olmamışlık var da siz de bir bakar mısınız bundaki sorun ne? Yoksa elbise çok güzel var. Cardi B. Bence hiç şaşırmayacaksınız. Ama ben Cardi B'yi çok beğendim. Cardi B'nin ödül törenlerindeki görgüsüzlüğü ve görmemişliği beni çok etkiliyor, tamam mı? Sanıyorum kendimden bir parça buluyorum onda. Ben kabarık ve büyük elbise hastası ve manyağıyım ve o kadar güzel ki resmen Vogue'un sayfası yine Vogue sayfasının açılışı Cardi B ile başlıyor. Yani başka sitelerde de hep Cardi B ile başlattıklarını gördüm. Nokta atışı ve geceye damgasını vuran bir isim oldu bence. Çok konuşulduğunu görmedim. Kıyafetler paylaşılırken işte Met Gala diye bahsedildiği mesela budur benim için. Çok abartı, çok büyük. Çünkü bu tarz bir elbise başka hiçbir etkinlikte giyemezler bence. O yüzden bayıldım. Ama konseptle ne gibi bir alakası olduğunu hiç anlayamadım, tamam mı? Yani bu ne anlatıyor? Burada doğadaki böcekleri mi anlatmaya çalışıyor? Bazen düşünüyorum, yorumlamaya çalışıyorum. Neyi anlattığını hiç anlayamadım. Konsepti de uygun anlayamadım. Yani ağaç falan mı olmuş? Çok sarmaşık falan mı? Çok algılayamadım. Ama kesin bir şey anlatıyordur bu. Doğanın kirlenmesi falan konsepti bile bir şey olabilir. Çok anlayamadım. Ama beğendim ben Cardi B'yi. Favorilerim arasında. Kendall Jenner. Givenchy giyiyor. Eğer rica etsem şu anda üşenmezseniz 2 dakika videoyu durdurun. Ve Kendall Jenner'ın her Met Gala'da veya herhangi bir galada giydiği kıyafetlere bakın. Hiçbir fark yok. Olivia Rodrigo 1, bu kadın 2. Hep tamam çok güzelsin de ne o, ne o, ne şimdi bu ya? Beni hiç etkilemedi. Mesela ben de sanki bana geçen sene Kendall ne giymişti hatırlamam. Başkasını da hatırlamıyorum da. Mesela ben önümüzdeki sene bu kıyafeti hatırlamayacağım yani, anladın mı? Kendall çok büyük bir isim olduğu için söylüyorum. Buradaki herkes büyük de kendisi sürekli, sürekli kendini çürütüp duruyor. <laughs> Yani çok neyse tamam, ben hep aynı giyinmişliğini boş vererek kıyafete bakıyorum. Çok güzel bir elbise mi bu? Elbise. Tek parça bu aynen. Çok beğendim. Çok şık. Amazon kadınlarına benzemiş. Saçları falan da çok şık olmuş. Beğendim yani. Ne diyeyim şimdi? Kötü mü olmuş diyeyim. Çok isim olduğu için biraz hızlı geçiyorum. Lil Nas X biliyorsunuz ki benim genelde ödül törenlerinde favorim oluyor. Çünkü çok iyi giyiniyor yani. Zaten bir tek kadınlar ve gayler iyi giyiniyor bu tarz şeyler. Straight erkeklerden hiçbir şey çıkmıyor. Yine çok yani yine güzel olmuş ve çok farklı olmuş ama Lil Nas'tan niyeyse ben daha fazla bir şey bekliyordum. Çünkü hep genelde çok ekstra oluyor. Yani bunu da giymezsin denilecek her şeyi Lil Nas giyiyordu. Yine konsepte uygun bulma. <laughs> Ben var çiçek, böcek, yaprak olmadığı sürece hiçbir şey konsepte uygun bulmuyorum. <laughs> Luar giyiyor bu arada. Yani ne olduğunu anlayamadığım bir kombinasyon. Saçıyla uyumlu olmuştu. Ne giydiği anlaşılmıyor. Altında bebek bezi gibi o tarafına bir dikiş bir şey koymuşlar. Çok bol falan. Ya beğenmedim ya. Bir tane çiçek, bir tane çiçek gördüm ha şeyin de şurasında. Lil Nas'a bıraksaydınız var ya. Yani markalar kendileri yapmamış olsa, Lil Nas kendi yapmış olsaydı uçurmuştu. O kadar diyeyim. Emma Chamberlain'deyiz. Bu kızın soyadını doğru okuyup okumadım hakkında en ufak bir fikrim yok. Unuttum çünkü. Ben konsept uymuş, konsept uymamış diyecektim. Allah tarafından çarpılacaktım az daha. Kollarında dallar gibi bir şey var sanıyorum. Sarmaşık mı? Bu bir ağaç olmuş. Bu kız bir ağaç olmuş benim gözümde. Bu arada ilk gördüğümde ki hepiniz aynı şeyi söyleyeceksiniz muhtemelen, Billie Eilish sandım. Ha bir de Olmasını beklediğim ünlülerden biri elbette ki Billie Eilish. Ya birkaç hafta albümün çıkacak. Niye gitmedin ki buraya? Anlayamadım neden gitmediğini. Neyse ilk bakışta o sanmıştım ama neyse elbisesi çok şık ya. Çok güzel olmuş. Makyajı falan da çok güzel olmuş. Billie ile benzetme sebebim de bu kızın şeyli ya, bakışları aynı ikisinin. Ya o bayık bakış şu. Ya yapamıyorum bile hani. Şu göz makyajı, göz rengi çok güzel olmuş. Kolyesini de çok beğendim. Baştan aşağı Emma'yı ben çok beğendim. Yani ne çok abartı ne çok underrated, yani underrated de değil de ya da daha az. Anlatabildim mi? Çok arada çok işi ve ismiyle alakalı çok doğru bir elbise giydiğini düşünüyorum. Çok beğendim. Jean Paul Gaultier giydirmiş. Lana Del Rey'e geldik. Lana Del Rey'i herkes internette çok beğendi. Ya da ben şu an bu fotoğrafa baktığım için mi bilmiyorum. Neydi belirsiz bir şekilde duruyor. <laughs> Lana'yı aşırı severim bu arada. Her kız gibi bence. Ama yani elbisesi okey. Yine dallar, ağaç dalları muhtemelen. Elinde de bir gül var. Ben fazla moda yetkin bilgimle hani anlayamadım mı bilmiyorum. O kafasını, ya bu nedir? Ne yapmaya çalışmışlar o küçük odacıkla? Yani niye bu kız bunun içinde? Bu neyi anlatmaya çalışıyor? Biri bana açıklayabilir mi? Çünkü ben anlayamadım. <laughs> Ağacın içinde mi bu kişi? Bu mu demek? Anlayamadım. Bu elbise bir bana açıklasa. Bir de renk tonlarını ben çok beğenmedim. Bu bej rengi bence Lana'ya gitmemiş. Bence bu bej rengi kimseye gitmiyor. Onu da söyleyeyim, ben full giyiyorum bu. <laughs> Üstümdeki de bej. Her neyse. Bir tık böyle bir insanları solgun gösterdiğini düşünüyorum. Benim derdim o bu renkle. Tek başına elbiseyi giyseydi hiçbir numarası yoktu da o kafasındaki duvak Lana'yı kurtarmış gibi. Ama bu elbise anlamını bir bana açıklarsa çok sevinirim. Teşekkür ederim. Zendaya'nın ikinci elbisesindeyiz. Ben bu elbisesini çok daha fazla beğendim açıkçası. Meyveler var. Güzel. Meyve fikri daha önce hiç kimsede görmemiş olabiliriz bu galadan. Meyve veren ağaç taşlanır biliyorsunuz ki Zendaya. Elbisenin formu, renkleri, her şeyiyle çok beğendim. Makyajı konusunda herhangi bir yorumda bulunmayacağım. Onun dışında çok şık duruyor. Yani bunu ilk elbisesinden daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Gönül rahatlığı ile. Dua Lipa. Şimdi sen Met Gala'ya mı geldin? Küçük bir grup bilmem ne partisine mi gideceksin? Şimdi bunun arasındaki farkı bir bana açıklayayım. Bunun arasındaki fark bu kadının gözünde nedir? Dua Lipa'yı çok severim. Tüm şarkılarını çok severim. Ve kendisini hep Türk zannettiğimi de hep söylemişimdir her türlü şeyde. Ama bu kıyafet sadece ve sadece seksi olmak için giyilmiş gibi geldi. Çünkü fazla hot bir kıyafet. Ya bu gece lingeriye var ya. <laughs> Lingeriye değil. Bu bir lingeriye işte. <laughs> Öyle okunmuyor da. İçinden şurasından külot giymiş gibi gözüken beyazımsı bir şey. Sonra alttan bir şey başlıyor. Üstü zaten benim Trendyol Mila'dan 5-6 yıl önce aldığım braletlere benziyor. Yani ben hiç beğenemedim. Ya bu ne oldum bir de ayrıca? Bu tüyler ne anlama geliyor? Hayvanları mı temsil ediyor? Hani doğadaki hayvanları mı? Ben derin düşünmeye çalışıyorum biraz. Kusura bakmayın, hani herkes benim gibi derin düşünemeyebilir ama ben öyle mi acaba diye bir düşünmedim değil. Yani güzel olmuşsun da yani ne alaka ya? Üf, hiç anlamadım ya.
Bir de Marc Jacobs ve Tiffany Co giydirmiş. Hani yazıklar olsun ya. İkiniz birleştiniz. <laughs> Bu mu? Yok Allah var, güzel elbise de yani ben anlamadım yani. Bu kadını aldım. Amanda Seyfried Prada giymiş. Bu kadını ben çok seviyorum. Ya oyunculuğunu falan da çok severim. Giydiği çiçekli alüminyum folyo hepiniz görsün istedim. O yüzden buraya da koymak istedim. Kafasına streç film geçirmiş. Altına da alüminyum folyo giymiş. Gerçekten özellikle proporsiyon olarak harika gözükmüş. En az benim kilomda görünüyor burada. Ki bu da çok büyük bir kilo demek. Hiç beğenmedim. Beğenmediğimi de böyle söyleyeyim diye alayım dedim. Ariana Grande. Böyle sevdiğim sanatçıları görünce mutlu oluyorum. Ya Ariana şey, benim eve gelirken giyeceği elbise giymiş. Yemin ediyorum. Sanıyorum şuraları onun albümünde de yok mu böyle bir şey ya? Ya da pardon, <clears throat> We Can't Be Friends klibinde şöyle ya, tam bu da değil de. Neyse ona benzettim, bilmiyorum. Aklıma geldi. Yani gördüğüm en düz elbise, yazıklar olsun. Bu nedir? Yani o kadar düz ki. Ya onun arkasındaki, şu anda arkasında gördüğünüz adamın ondan ne kadar daha iyi göründüğünü hepimiz fark ediyoruz bence. Hepimiz farkındayız bu olayın. Ya şu arkasındaki pembe siyahlı adamla şu Ariana'ya bakın. Ariana çok kötü olmuş ya. Yani çok rezillik ya. Hani hata ya, hata. Hatalar silsilesi, çok büyük bir hata. Loewe giymiş. Low. Nasıl okunuyor bilmiyorum. <laughs> Kylie Jenner al bana şimdi konsepte. Ben şimdi bak tamam, bazı kumaşlardan, fikirlerden ve üstün moda şeyini anlamayabilirim. Ama konsept uyup uymadığını ben anlarım. Bu ne konseptine uymuş? Bu Kylie Jenner'ın zaten Target'a giderken giydiği şey. Bilmeyenler için altyazı Target. Amerika'da ünlü bir süpermarket zinciri. Nedir bu? Ya Allah aşkına bir git ya. Ya bu nedir? Bu ne giydin ya? Herhangi bir şey giymiş ya. Allah'ım, dolabının en arkasında kalan şey giymiş ya. Oscar de la Renta giydirmiş. Hiç de beğenmedim ben. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim ben ya. Of, hiç, hiç beğenmedim. Usher. Çok severim öncelikle. Justin'e çok yakın oldukları için seviyorum. Küçüklükten gelme bir şey. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bir erkeğe göre yine beğendiğim bir erkek olsun diye göstereyim diye aldım. Müthiş, harika bir pelerin. Şapka çok iyi. İçine normal siyah düz şey ve konsept duymak için eline aldığı <laughs> bir adet gül. Karıların ağzından yüzünden bir yerlerinden çiçekler açarken erkekler bir adet gülle gelmiş. Ama yine de hani şurasına koymasındansa bu şekilde elinde gelmesi çok iyi. Ve direkt dikkat çekiyor farkındaysanız. Direkt o yani simsiyah ve kıpkırmızı bir gül. Çok beğendim. Gerçekten güzel. Alexander McQueen. Jack Harlow. Yorum yapmayacağım. Çok sinirliyim. Biliyorsunuz Jack Harlow'la aramızda geçmişte bir ilişki vardı. Ben o ilişkiyi bir süre önce sonlandırdım. Çünkü artık bir sıkıldım ondan yani. Zaten düz giyindiği için beni de sinir ediyor. Yine gitmiş bak, tek şeyi şurasında yaka kısmında minicik bir şey. Bir dal çiçek. Dal da değil. Bir tutam. Yazıklar olsun. Tam şık, güzel, yakışıklı. Hala beğeniyorum kendisini. Zaten beğenmesem ilişkiye başlamazdım kendisiyle ama yani beğenmedim ya. Dümdüz bir takım iş. Hiç şey olmadı bana. Hiç hitap etmedi. Dior giydim. Hiç umurumda bile değil açıkçası.
Nicki Minaj. Nicki Minaj'ın da gelmesini beklemezdim. Onu görünce de mutlu oldum. Yani ben kısa elbise çok istemem böyle etkinliklere. Uzun elbise çok yakıştırıyorum. Daha şık duruyor. Mesela after party kıyafet gibi bana kalır. Benim ana sınıfımda yaptığım faaliyetlere benziyor. Ana sınıf öğretmenim Seda öğretmenimin bunun üzerine bir şeyler yap diye bana verdi ve benim de önüme gelen her şeyi üzerine yapıştırdığım tuvalime benziyor. Beğenmedim, özür dilerim. Nicki Minaj fanları özledim. Ayrıca Nicki Minaj'ın saçı hakkında da bir yorumda bulunacaktım ama ağzımı tutuyorum şu anda. Yoksa ağzımı bir açarsam ben çok kötü konuşabilirim. Hani Nicki Minaj benden geçemedi maalesef. Gerçi kelebek falan var. Kelebek, çiçek. Ya konsepte uyulmuş ya. Güneş falan da gibi de beni anımsattı, böyle bana anımsattı. Kısa değil uzun elbise beklerdim. Bu arada yemeğim bitmek üzere, daha bayağı bir şey var. Sydney Sweeney Miu Miu giyiyor. Buzlar kraliçesi gibi bir şey olmuş. Ya bir şey söyleyeceğim, ben beğenmedim ya. Beğenecek gibi oldum. Yani beğeneceğim bir tarz aslında ama beğenemedim. Elbisenin rengi bu arada o mavi tonu. Buz mavisi çok güzel bir mavi. Sanıyorum üzerindeki o siyah çiçeklerin sapları var ya, onlar siyah olmasaydı çok daha iyi olurdu. Sonra demişler ki bak önce onu yapmışlar. Sonra demişler ki bu siyah kanka alakası kal falan demişler. O zaman bir siyah bir şeyler yapalım. Siyah eldiven giy o zaman demişler. Bu elbise aha da benimki gibi şuraya kadar iniyor. Küçük bir tülü var. Şurasına kadar şey giyiyor. Eldiven. Anlamsız buldum. Demişler ki bu biraz saçma oldu deyip sonra kızın saçını siyah yapmışlar. Hani bir siyah dalı kostümü uyarlayabilmek için karıyı mahvetmişler. Siyah dal tek başına saçma sapan duracaktı ve saçı ve eldiven bu yüzden. Ben ki Barbaros Şansalı'nın sağ kolu olan biri olarak bu yorumu yapıyorsam inanın bana haklıyımdır. Beğenmedim. Ay hiç beğenmedim hele de ya. Şimdi buradan bir baktım hiç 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 beğenmedim ben hiç. Doja Cat. Artık son lokmamı ağzıma atıp sonra normal devam edeceğim. Doja Cat'i önce şeyle gördüm. Bir havluya sarılmış şekilde çıkıyordu otelden. Hatta halıya da öyle geldi mi emin değilim ama şu anda halı fotoğraflarında Vetements giydiği görülüyor. Yine havlu gibi böyle ıslak havlu bildiğin vücuduna yapışmış ve ağlıyor falan. Ya yağmur olmuş. Bence kesin yağmur kılığına girdi. Bir damla yağmur damlası kılığına girmiş. Eğer ki bunu hedeflediyse bravo diyorum. Bir deha. Bence kesin öyle oldu. Ama saçma sapan bir şey yani. Kim Kardashian. Arkadaşlar Kim'in belini gördünüz mü? Göremezsiniz çünkü yoktu. Ben hayatımda bu kadar ince, şu kadar bir beli vardı ki normalde de hani biz deriz beli böyle böyledir falan ama beli normalinden de ipince bir hale gelmiş. Artık iç organlarını mı aldırdı bilmiyorum. İnanılmazdı. Sadece videosunu izledim. Şu pozu verirkenki videosunu izledim. Karı nefes alamıyordu. Bak ben videodan görebiliyorum. Hani şöyle nefesini tuttuğu belli. Böyle anladım yani, anladın mı? Nasıl bir sıktılarsa yani şurada bir zoomla girseniz o bel ya bir insanın beli olabilecek kadar bir şey değil. Ya oradan hem sıkıştırdılar hem oradan bir şey mi aldırttı bilmiyorum. Korkunç duruyordu yani. Bu kadınların artık ben insanların ve beden algısıyla oynamasından bıktım usandım deyip demeyeceğim. Çünkü geniş baseni dünyaya kabul ettirdikleri için teşekkür ederim. Yoksa ben şu anda bu hayatta var olamazdım.
Ama yine de bıktım usandım. Bıktım usandım. Elbisesi de güzel bu arada. En azından Kylie'den daha iyi giyinmiş. Yaprak ve çiçek desenli bir elbisesi var. Böyle içinden metalik böyle parıldak bir şey olması hoşuma gitti. Sırtına aldığı o küçük şeyin ne olduğunu hiç anlayamadım. Bolero. <laughs> Şal almış üstüne. Onu çok anlayamadım. Ama vardır bir sebebi. Genel hatlarıyla baktığımda bence güzel görünüyor. Bu ne? Maison Margiela. Her neyse işte. Ondan giymiş. Hepsi ailecek bunları giymişler galiba, hatırlamıyorum ama iyi. Sabrina Carpenter. Bu yeni sanatçılarımızdan ya da eskiyse de yeni yeni popüler olan sanatçılarımızdan. Ben kendisini çok beğeniyorum. Ömrüm hayatımda gördüğüm en güzel ünlülerden bir tanesi. Saçını, başını, yüzünü, her şeyini, tarzını çok beğeniyorum. Çok tatlı bir kız. Şarkılarını da seviyorum bu arada. Bu kızın daha yolu açık ve daha bayağı bir gidecek gibi görünüyor. Ve bu ilk Met Galası da olabilir, emin değilim. Oscar de la Renta giymiş. Biri daha giymişti, bunu hatırlamıyorum. Yani elbise güzel de ben yine alakası buldum. Şimdi eğer ilk Met Galasıysa abartmamasını ve risk almamasını anlarım. Çünkü ben de böyle bir galaya katılsam, böyle bir şey olsam hiç riske girmeyecek, kimsenin arkamdan konuşmayacağı bir şey seçerdim. Yani bu kıza kimse iğrenç olmuşsun bu ne lan demeyecek bu elbiseyle. O yüzden bence o da öyle bir şey seçmiş. O yüzden beğendim ama bir saçma sapan. Eteği deniz, tamam mı? Su, hava, su, hatta hava, beyaz hava. Ortası <laughs> deniz ya da okyanus. Siyah da şey, kara. Gökyüzü, karanlık gece falan. Uydurdum dur, olmadı ya. Hava, su, toprak, o zaman üstüne toprak. Bence böyle bir şey olmuş. Ben bilmiyorum. Saçı da çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ve çok da beğenmedim de iyi işte yani. Benim size söylediğim gibi ise çok iyi. <laughs> Barry Keoghan dayı Burberry giyiyor kendisi. Yine çok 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 beğendiğim erkekler arasında. İnanılmaz şık olmuş. Çok güzel olmuş. O boynuna bağladığı şey, o takım elbisesi, yine elinde şapkası var. Çok iyi. Sadece yine konsepte uygun bir şey göremedim ve anlayamadım. Yani başka bir eski zamanları 1970'lerini sıkıyorum da şu an. Onların konseptine gelmiş gibi ama yine de çok şık bulduğum için aldım ama bence alakasızsın kardeşim. Yine şu yakana şey gerizekalılar gibi bir şey yapıştırsaydım. Bir tane güneş gibi bir şey görüyorum, broş görüyorum. Gerisini algılayamadım, çok da bir şey yapamadım. Siz böyle benim kaçırdığım şeyler olursa bana açıklayın elbiselerin anlamlarını. Lewis Hamilton, Burberry ve Bryony Raymond mı ne giyiyor ama artık çok okumak istemiyorum ben. Çok okuyasım yok. Çok şık. İnanılmaz şık. Ya bugün bu şeyde erkekleri beğendim. Çünkü iyi erkekleri aldım. Ki iyi erkekleri aldım demeyeyim. Her galada bu kadar iyi erkek bence olmuyordu. Gerçekten beğendim. Üstündeki o ceketin çiçek desenleri, bir sürü şeyi var. İçindeki o bir ceket daha var galiba, çok anlayamadım. O da çok şık olmuş. Altındaki de yani genel olarak baktığınızda takılarıyla vesaire de çok hoş görünüyor. Bir erkek olarak bayağı beğendim. Tebrik ediyorum. Ben her ödül töreninde Lizzo'ya sallamaktan bıktım. O kafasındaki nedir? Bir bana açıklayabilir mi? Ne yapmak istemektedir? Bu elbiseyle bu kadın ne anlatmak istemektedir? Rezalet bak, bu kafasındaki şey olmasa bir de bu arada kafasına şöyle de takmamış. Dikkatli incelerseniz o bildiğiniz kostüm gibi kafasını şöyle geçirmiş, elbiseyle bütün gidiyor. O kafasındaki lanet şey ne olduğunu açıklayamadım, lanet şey olmasaydı elbise gerçekten bence güzel olabilirdi. Elbise hatta güzel bence ama neden o kafandaki? Yani ve verdiğin poz da Lizzo bu arada. Bu poz yüzünden de bir tuhaf duruyorsun. Bir insan böyle durur mu?
Yorumsuz, yorumsuz. Ben utanıyorum artık Lizzo'ya kötü yorum yapmaktan. Ben hater mıyım bu kadının kötü yorum yapıp duruyorum. Ayrıca kimin giydirdiği de yazmıyor. Lizzo yazmışlar sadece. Herhalde bunu yapan kişi utancından halka arz etmemiş bunu. Ed Sheeran resmen yoldan geçerken, her zaman söylerim bu terimi, bir oraya şuraya der gibi bir hali var. Niye burada olduğunu kendisi de anlamış değil bence. Sanıyorum hava kılına girmiş. Yani güzel bir renk. Siyah biraz ayakkabı biraz anlamsız buldum. En azından üst kısımlarda bir siyahlık bir şey olsaydı. Sanırım pozla da alakası var. Hani öylesine bir duruş hani. Mesela Ed Sheeran niye buradaydı bu galada? Albümü falan mı çıktı, çıkacak mı, nedir? Benim için bir merak konusu. Neyse, iyi olmuş. Ya iyi olmamış da. Kardeşim poz değiştir. Senin artık poz vermeyi öğrenmen lazım. Sen kaç senedir piyasadasın ya, yazıklar olsun. Demi Lovato'dayım. Atelier Prabal Gurung mu ne giymiş işte. Her neyse. Yani güzel. Biraz sünnet annesi gibi görünüyor. Elbiseyi genel olarak beğendim. Işıltılı. Çiçekler de güzel. Bence şeyi de güzel olmuş. Kolyesi. Beğendim ben Demi Lovato'yu. Bence kötü değil. Güzel. Şu elbisenin şu dik giden olayını da sevdim. Ben onu elbiselerde beğeniyorum çünkü. Şimdi burada bir Amelia Gray diye biri var. Bu kim ben bilmiyorum ama elbisesine işedim. Bildiğiniz oraya bir botanik bahçe yapmışlar aşağıya. İçinde kendi elbisesi var. Dışı şöyle bir resmen hapsedilmiş. İçinde çiçek var. Yani komedi duruyor ama çok yaratıcı bu arada. Şimdi yalan söyleyemeyeceğim. Yaratıcı bir elbise. Benim aklıma şahsi, ben de bir modacıyım biliyorsunuz. Ivana Sert'le beraber hani 3 sene çalışmış biri olarak söylüyorum. Ben hiç, şimdi ciddi yalanlar çıkacak diye korkuyorum. Ben hiç alakam yok modayla. Hani yeni gelenler varsa belirteyim. Neyse. Bu benim aklıma gelmez böyle bir elbise. Ama kötü duruyor. Şimdi yalan konuşamayacağım. Güzel gözükmüyor ama elbisenin böyle yapılma aşamasıyla vesaire düşünürseniz yaratıcı bir elbise. Olivia Rusting. Tam ne bilmiyorum, okuyamadım, kusura bakma. Kendi yüzünü mü giymiş o, ben yanlış mı görüyorum? Ben halüsinasyon mu görüyorum? O üzerindeki kendisi değil mi abi? Yani biri bana gelip de Balmain bu arada bunu yapan da. Bana gelip de senin yüzünle ben bir kıyafet tasarladım dese ben insan içine çıkamam. Gülmekten. Kendime gelemem. Nefes alamam. O kadar söylüyor. Bu ne demek yani? Biz burada dünya ve şeyden bahsediyoruz. Yani bu şey mi demek? Ben dünyayım mı demek? Uyanan fashion, awakening fashion mıyım mı demek? Sleeping Beauty benim mi de? <gasps> Evet, uyuyor şeyde. Kıyafette uyuyor. Kendisi Sleeping Beauty kendisi yani. Bence bunu demek istemiş. Ben de biliyorsunuz Gülşah Saraçoğlu'nun sağ kolu olan biri olarak böyle bir yorum <laughs> yapabildim. Nicholas Galitzine, Fendi ve EF Collection diye bir şey giyiyor. Şu adamın yakışıklılığına ben izninizle bir dakikalık bir saygı duruşuna bulmak istiyorum. Bir dakika saygı duruşu bitti. Umurumda bile değil. Sen temaya uysan da uymasan da senin ne giydiğin benim umurumda değil. Ne giymediğinle daha çok ilgileniyorum diye bir şakada şu an patlatmak istedim. Konsepte uymuş aslında. Zoom yaparsanız ve dikkatli bakarsanız mercekle falan ceketinin uçlarında işlenmiş güller olduğunu göreceksiniz. Cekette güller söz konusu yani. O kadar yakışıklısın ki sana diyecek tek bir kelimem yok. Ve ayakkabısı kendisine benziyor. Bakın ayakkabı bence yüzüne benziyor adamın.
Nicholas'cığım çok yakışıklısın canım. Buket Sena'nın da bu çocukla fotoğrafı var. Hayat işte bazen böyledir. Ben buradan saygı duruşunda bulunurum. Hayatımın anlamı Buket Sena'da işte yanında fotoğraf çektirir. Stray Kids, Tommy Hilfiger giyiyorlar hepsi. Şimdi 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişiler. Bunu daha önce kesin sorgulamışımdır ama 3 dakikalık bir şarkıda 8 kişiye toplam kaç saniye düşüyor yani kişi başına bir söz? Yani hepsi bir cümle mi söylüyor mesela şarkılarda? Bunu ben bir merak ettim. Öncelikle bu soruyu sormak isterim. Sonra hepsi zaten aynı konsept giyinmiş. Tamam, 8 kişilerse zaten mantıklı. Genel olarak baktığımda insanların 3, 4, dörtlü düğmeli şeyler giydiğini ama ortadaki kırmızılının bir tane sadece şurada bir şey taktığını görüyorum. O kişinin bir özelliği mi var? Ayrıca pantolonlar 2 siyah, 2 kırmızı, 2 beyaz, 2 siyah şeklinde. Güzel bu arada. Ortadaki niye daha özel biriymiş gibi görünüyor? Çünkü siyah ama kırmızı bir şey de var onun şurasında. Geri kalan yani bir 8 kişiyi bence giydirmenin en iyi yolu. Çok hoş görünüyorlar yani dışarıdan baktığında. Sadece ben yine konseptle bağlantısını anlayamadım. Biraz asker gibi de görünüyorlar. Şimdi burada yalan da söyleyemeyeceğim. Yani bunun anlamı nedir bilemedim. Şu sarışın çocuk çok dikkatimi çekiyor. Sadece çok cool biri gibi duruyor. Bir de en sondaki, en sağda, en sağdaki sol. Yani merdivene yakın olan çok iyi. Neyse, genel olarak güzel görünüyorlar. Jennie'deyiz şu anda. Jennie'nin ne giydiğini bulamadım. Jennie'yi kim giydirdi? Şu an benim esas aldığım yerde yazmıyor. Şimdi kötü olmuş diyemem. Yani kızın fiziğine falan yakışan bir elbise ama ben yine konseptle anlayamadım. Ya deniz oldu bu kız ya da okyanus falan. Öyle yorumluyorum ben kendi şeyim. Yani bu da benim mantık çerçevem. Yani biraz sade geldi bana açıkçası. Biraz daha abartabilirdi. Jennie çünkü büyük bir isim. Yani ben büyük isimlerin daha çok abartılı şeyler giymesini isterdim açıkçası. Yani çok şık ama bunu herhangi bir ödül töreninde de yine giyerdi. Mete biraz daha abartmasını isterdim. Güzel görünüyorum evet ama bir tık daha. Bu arada çok güzel bir mavi giymiş ve sanıyorum belinde de deniz kabuğu ya da inci gibi bir şey var. Çok anlayamadım. Haklı çıkarıyor gibi hissediyorum. Ve son olarak Jamie Dornan. Kanka keşke sen gelmeseydin bu geceye. Keşke seni arayıp kanka sen gelme deselerdi. Sen ben gelme, bence gel ama sıkılırsın falan deselerdi keşke sana. Bu rezaletin hiçbir açıklaması yok. Bak ben bu elbiseyi, ben bu outfit'i oturup yorumlamam bile ben ki Cemil İpekçi'nin yetiştirdiği bir kadın olarak benim oturduğum <laughs> yer elbise, bu elbiseyi, bu kıyafeti yorumlama şeyine bile girmiyorum. Kendimi o değerli zamanımı bunu harcamayacağım. Bakın o kadar, o kadar söylüyorum. Çok kötü. Bak pantolon ne alaka? Üzerine yelek, dedemin yeleği, alakasız bir şey. Ayrıca saç sakal birbirine girmiş, sakalın falan çok kötü ya. Bu adam yakışıklı bir adamdı. Bu ne hale gelmiş ya? Yıkıl karşımdan be Jamie. Yıkıl. Yıkıl karşımdan. Bitmiştir. Bitti. Evet, bence güzel bir Met Gala'ydı. Ben sadece daha çok sevdiğim isimlerin yer almasını isterdim. Billie olurdu, Justin olurdu, Hailey olurdu. Hatta Selena Gomez bile olurdu. Ben o tarz insanlara yorumlarımı daha çok seviyorum. Hep böyle daha çok eski sanatçılardan gitmeyi daha çok seviyorum galiba. Neyse, keyifli bir videoydu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Siz de favorilerinizi aşağı yazmayı lütfen unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayınız. Öpüyorum size. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Missing someone. Missing someone.